Oo, sallandırma yüzünü öyle. Hı? Artık arada hiçbir engel kalmadığına göre zaferinin tadını çıkarabilirsin.
Hayır, aklım mahalledekilerde kaldı. Sedef aradan çekildiğine göre acaba İskender abinin taksisini geri mi götürsek?
Taksi tamam ya, ben onu bir ara götüreyim.
Şirin doğru söylüyor. Arabayı götür, evin önüne koy.
Bir ara götüreyim, evet.
O ara hangi ara be adam? Şimdi götür diyorsam şimdi götür.
Ya tamam, iyi söylüyorsunuz, güzel söylüyorsunuz da ben taksiyi çaldırdım ya.
Ne yaptın?
Çaldırdım.
Benim bir tane becerikli bir adamım olamayacak mı? Yani flash transfer diye sezon başı gelip sezon boyunca yatan yabancı oyunculara benziyorsunuz. Kim çalar bu taksiyi?
Çengelköy abi.
Ya bu Çengelköy karşıda mıydı, bu tarafta mıydı? Hayır, ben karşının da taksisi değilim çünkü. Çok yeni başladım, çok yeniyim bu işte. Hiç bilmiyorum ya. Bir de bu taksimetre nasıl çalışıyor? Onu biliyor musun?
Ne yaptın Kaan?
Ne yapayım abi?
Var mı ustandan haber?
Yok abi. Dün gece de Nurten ablaya sizde kaldığını söyledim ama yemedi. Hayır, ayağa kalkabilse düşecek peşine ama kalkamıyor.
Hay Allah'ım ya, bu kız da nedir bizim bu halimiz arkadaş? Nasıl olacak bu işler? Hadi bir çay ver bana.
Küçük adam bir çay göndersen oradan.
Ne haber Talat?
İyi abi, senden ne haber?
İyi vallahi, ne yapalım işte, günler öyle geç. Gece mi? E, sen taksiciliğe mi başladın ya?
He, yeni başladım. Pek de beceremiyorum ama artık bakacağız be abi.
Talat, bu bizim araba değil mi ya?
Sizin araba tabii abi. Ya öyle yolun ortasına bırakmışsın. Ben olmasam var ya kesin çalarlardı ha. Sen şu anahtarı al. Çok da şey yapma bak. Hırlısı var, hırlısı var abi. Dikkat et kendine. Hadi ben kaçtım.